ifpiyana ekranlarına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlarım. Bugün, bugün YouTube Türkiye'nin en... <laughs> Şöyle bakma bana şöyle.
Oğlum tamam, ben telefona bakıyorum.
YouTube Türkiye'nin en samimi soru cevap videosuna hepiniz hoş geldiniz. Evet bu... <laughs> Bakma şöyle telefona bak sen. Bu soru cevap videosunda hiçbir şekilde yalan dolan yok. Her şey dürüst, şeffaf bir şekilde. Evet. Sorulara geçelim mi?
İlk sorumuza gelelim. Yaşın kaç?
yirmi bir.
Nerede yaşıyorsun?
Hatay.
Benimle Free Fire oynar mısın canlı yayında?
Free Fry lan, Free Fry.
Hiç duymadım bu oyunu.
Oynar mısın? Pek oyunlarla ilgim yok ama olur, bakarız.
İsmini neden ifpiyana yaptın?
İsmimi neden ifpiyana yaptım? ifpiyana ismi çünkü iki dilde. Oturuyordum böyle evde. Nick koymamıştım daha Instagram hesabına. Daha hiçbir şey yoktu o zaman. Çeviride böyle seksen tane çeviri dillerine bakıyordum. Moğolca, Hintçe falan. İki dilde yanlış hatırlamıyorsam Moğolca'dan İbranice miydi neydi? Birinde İfpi, sevgi, Yana da birliği anlamındaydı. Sevgi birliği anlamında olduğu için ifpiyana ismini koydum. Çok iyi açıkladım.
Adın ne abi demiş. Hayranlarından.
O bu ve bu ve <laughs> evet. Muratcan. Gerçek ismi Muratcan Bayraktar.
Kaç santim diyenlere ne demek istersin?
Ne santim amınayım. Ne diyeyim ki oğlum buna şimdi? Ne denir buna? Sana bir şey sorsa kaç santim dese ne dersin?
<laughs> Döverim herhalde onu.
Yok oğlum, böyle seni seven bir insan dese. Kaç santim abi dese.
Saçma bir soruya cevaplamam.
He doğru. Santim demeyelim. Devam edelim.
Nerede doğdun?
Hatay'da doğdum.
Twitch'te başlamayı düşünüyor musun? Ya da Twitch'te yayıncı mısın?
Twitch'te yayıncı değilim ama ileride çok güzel oyun ve normal muhabbet yayınlarına başlayacağız. İsteyenler de oluyor. Ben de çok istiyorum ama el imkan el mahkum. O yüzden biraz zamanı var.
Nerede yaşıyorsun? Nerelisin? Kanal açmak aklına nereden geldi abi?
Oğlum niye bu kadar nerelisi sorusu geliyor?
Bir de kaç yaşındasın?
Yani nere Hat yani söylesem gelecekler mi anlamıyorum ama Hatay.
Aynen.
Hatay, Hatay. Ne dedi bir de, neydi vardı bir de soru?
Kanalı açmak aklına nereden geldi abi?
Kanalı açmak. İlk zamandan beri şeytan dürtülerim var benim. Sürekli dürtüyor beni bir şeyler. İlk başta bir arkadaşımla başladım. Sonra o arkadaştan bir kaç sorun falan oldu. Bırakma zorunda kaldım. Sonra hala şeytan dürttü. Gittim bilgisayar aldım. Ve devam ediyorum. Başka ne vardı? O soruda, o sorunun içinde.
Yok, diğerleri tamam.
Heh.
Cevapladım. Nerede yaşıyorsun lan, nerelisin? Aynı cevabı vereceğin için gerek yok. Hayat nasıl gidiyor ve akrabalarınla aran nasıl?
O hikayeden sormuşlar muhtemelen. Valla çok iyi. Yengem en son <laughs> üç buçuk ay önce geçtim. Dedemgile falan iki ay oldu. Çok iyi, çok güzel anlaşıyoruz. Çok sıcak muhabbetler. Öyle yani. Güzel gidiyor. Hayat nasıl gidiyor? Hayatım şu an bayağı bir hızlı geçiyor. Ne yaptığımı ben de tahmin edemiyorum yani. Şu an buradaysam on dakika sonra mı tahmin edemeyecek şekilde bir hayat sürüyorum şu an için.
Evet, midesiz olduğunu test edeceğiz şu an. Bokumu yer misin demiş.
Soruya bak. Olur olur, yeriz yeriz.
En sevdiğin hobi nedir?
Devam edelim. En sevdiğim hobi.
Basketbol oynamak.
Senden uğraşmak. En sevdiğim hobi oğlum, benim hobim yok ki.
Bas- basketbol oğlum.
En son senden Burak abinin topunu aldım.
Aynen.
Yok hobi. Hobim ne var? Kitap okumak. En sevdiğim hikaye kitabı ise Hugo. Victor Hugo'nun kitaplarını severim. Onun dışında yok lan. Yok. Hobim yok. Sadece kitap okumak.
Ne zaman YouTube'a başlamaya karar verdin ve hedefin neler?
Hedefim neler? Hedefimi Instagram canlı yayınlarımda da söylüyorum. Hedefim böyle güzel bir kitleyi yüksek mecralara taşımak ve söz geçirir hale getirmek. Onda bütün agalarımla koşturuyoruz. Ve ne ilk soru neydi unuttum bak.
Ne zaman YouTube başlamaya karar verdin?
Hı. Ortaokulun başlarından beri, Facebook Fame zamanlarından beri Facebook vardı. Facebook'ta koşturuyordum. on beş yirmi bin takipçim vardı ama o zaman nasıl on beş yirmi bin? Yani çok hoş bir zamanlardı. O zamanlardan beri bir hayalin peşinden koşturuyorum. Bu zamana kadar geldim.
Hayatında en korktuğun an.
En korktuğum an. Nenenin köpeğini kovalaması. Vallahi billahi o an. Çünkü o an ölümü gördüm resmen. Küçüğüm anasını satayım, bir tane de kangal vardı şöyle, nenenin köpeği. Neneye kozalak atayım derken köpeği geldi. Kulaklarını başladı koşturmaya. Abi nefesini ensemde hissettim ya. Vallahi öyle bir korku yoktu. Onun dışında da bir de sünnet olurken korktum. Baya.
En sevdiğin YouTuber.
En sevdiğim YouTuber şu an için yok. TikToker vardı Cezene Burak. O da YouTube'da da var gerçi. Cezene Burak'lıyım o zaman. Başka yok. Taha Duymaz. Videolarını hayranlıkla izliyorum. Ta tava bükmelerini hayranlıkla izliyorum.
Kaç yaşındasın?
yirmi bir.
Nerede yaşıyorsun? Bir soru daha geldi.
Hatay'da yaşıyorum.
Bir tanesi sadece anan demiş.
<laughs> Senin anan. Sen o şeyden büyük ihtimalle kapmış onu. Kirli Hakan var ya, sen anan yani.
Aynen.
Onun muhabbeti döndüydü. Ondan kapmıştır.
Hay- hayatın neresinde oturuyorsun yazmış.
Hayatın
Bence Hatay'ın demek istiyor burada.
hayatın neresinde oturuyor? Ve Hatay'ın Hatay'ın merkezinde oturuyorum. Hayatın en boktan yerinde oturuyorum diyebilirim. Çünkü en boktan yaşlardayım.
Merkez diyelim.
Evet.
YouTube'a başlama nedenin neydi? Başarılarının devamını dilerim.
Teşekkür ediyorum. YouTube'a başlama nedenim Abi bir dürtü vardır ya insanda, hani böyle ben yapsam hani güzel olur. Hani böyle bir şey olur insanın içinde, bir girişim olur ya böyle, hani girsem ben bunu koparırım. İşte o insanda farklı alanlarda oluyor. Mesela ben de bu alanda oldu. İbo da o alanda, sen de o alanda. Hani oluyor. Kimi e-ticarete girmek ister. Hani kimi bu tür şeylere girmek ister ama ben de hep buydu. Ama bunun dışında bir girişimde koparırım dediğim bir şey olmadı. O yüzden öyle yani.
Abi kaç doğumlusun abi?
<laughs> Ben şimdi yirmi biri elli kere söyledim. seksen beş doğumluyum.
Yok, doğum yılını soruyor. Herhalde hesaplayamıyor arkadaş. O yüzden.
iki bin bir. Şimdi diyor iki bin bir sene yirmi bir yaşındasın diyorsun. iki bin birin baş yıl aylarında doğduğum için yirmi bir diyorum.
En sevdiğim müzik veya müzik tarzı demiş.
En sevdiğim Arabesk. Şarkı da önereyim. Ya da önermeyin, boşver, psikolojinizi bozmak istemem.
Kaç yaşında başladın video çekmeye?
Video çekmeye kaç yaşında başladım? O zaman yaptığımda on, on dokuz yaşında oluyorum galiba.
Hmm.
on dokuz yaşında. Yok, ondan önce TikTok vardı. Müthiş videolarım var benim arkadaşlar TikTok'ta. Onlara on yedi yaşında falan başladım.
Yeni takip ettiğim için ben bilmiyorum ama iyi kalpli birisine benziyorsun.
Teşekkür ediyorum. O senin iyi kalplilik düşüncen. Bu nasıl bir iltifat oldu lan? O senin güzelliğin, o senin kalbinin güzelliği.
Beni ne zaman takip edeceksin? Şaka şaka askere git yazmış.
<laughs> Nasıl bir uç bir soru lan bu? Beni ne zaman takip edeceksin, ne zaman askere gideceksin? Askere çok kafam karışık. Şimdi ben üniversite sınavına giriyorum. Üniversite sınavından sonra tecil kalkacak. Tecilden sonra gitmezsem eğer, gitmek istemiyorum ben. Tecil ettireceğim. İllelebet bu şekilde tecilli gitmeyecek tabii ki. Ee, bedelli şartlar olacak. Bir şeyler olacak işte ama ileride. Şu an gücüm yetmez o kadarına. Bitti mi sorular?
Hmm.
Evet, sorularınız bu kadardı. Seçmece birçoğu. Videom bu kadardı. Ben böyle bir insanım. Hayatım bu şekilde geçiyor. Merak ettiğiniz birçok soruyu yanıtlamaya çalıştım tüm şeffaflığıyla. Bu şekilde yani. Bu tür hayatım ile ilgili. Bu arada vlog gelecek. Vlog da gelecek. Evet, vlog da vardı sorularda. Vlog da gelecek. Bu şekilde yani. Videomu beğenip kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı ve yorumlarda da fikrinizi belirtmeyi unutmayın diyerek yarın görüşmek üzere.